Üç tane test kitabını bulamadık. Babam yarın Cağaloğlu'na bakacağım dedi.
Anne, Ayşe'nin okuluna bağış yaptığını babama söyledin mi?
Şşt! Ortalığı karıştırma. Zaten homur homur homurdanıyor. Günlerdir hesap kitap yapıyor. Evdi, okul hazırlıklarıydı, bilmem neydi. Of! Çok masraf ettik, çok. Hey heyleri üzerinde.
Kaymakamlıktan emekli, iki lisan bilen, yılların yorgunu Ali Rıza Bey ertesi günden itibaren iş aramaya başladı. İstanbul'da kimseyi tanımıyordu. Emekliliğine sebep olan son olay yüzünden de eski nüfusunu kullanmak istemiyordu.
Ali Rıza?
Ahmet?
Kaç yıl oldu seni görmeyeli ya?
Epey. Nasılsın? Hiç değişmemişsin maşallah.
Kendime iyi bakıyorum. Neler yapıyorsun? Emekli olduğunu duydum.
Siyaseti bırakınca bir sürü teklif gelmiş. Pişkin pişkin de anlatıyor. Kara kaşıma kara gözüme mi? Hayır. Nüfusumu kullanmak istiyorlar diyor. Düşünebiliyor musun?
Alan razı, satan razı.
Evet. Bu saatten sonra sabah 9, akşam 6 çalışamazmış beyefendi. Şimdi büyük bir şirketin yönetim kurulu üyesi olmuş. Yıl sonunda alıyormuş kardan payını, koyuyormuş faize. Dünyayı dolaşıyorlarmış.
Oh, en güzeli.
Ne diyorsun Hayriye? Haysiyetsiz bunlar. Devletin sırtından besleniyorlar. Biz konuşurken eski müsteşar Kemal Bey de geldi. O da aynen. Bir şirkette danışmanlık yapıyormuş. <laughs> Danışmanlık dedikleri de ne? İhale takip ediyorlar. Eski nüfuslarını kullanıyorlar. Atıyorlar imzayı, parayı alıyorlar. Onları dinlerken boğulacağım zannettim. Tam o sırada sana da bir danışmanlık bulalım Ali Rıza Bey demezler mi? Alay eder gibi. Damadınla yine ortak yürütürsün işleri diye güldüler. Ne oldu biliyor musunuz? İşte o an çıldırdım. Haysiyetime, aile şerefime zarar gelmemesi için ne mümkünse yaptım, yaparım. Bunca yıl çok şükür haram lokma yemedim, yemem de. Hayatım boyunca devletin sırtına yapışan asalaklarla mücadele ettim. Ama o kadar çoksunuz ki dedim. Yürüdüm gittim.
Helal olsun babacığım. Çok iyi yapmışsın.
Aslan oğlum. Limon satarım onlar gibi olmam. Eve 3 kuruş getiririm. Bilirsiniz ki o 3 kuruş babanızın alın teriyle kazanılmış 3 kuruştur.
Sinirlenme hayatım. Herkesin doğrusu kendine.
Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey. Doğru bir tane.
Biz sabah çıkıp akşama doğru gelmelerin evden kaçma bahanesi olduğunu düşünürken babam giderek umutsuz bir halde iş arıyordu.
İşin rast gitsin. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Her sabah işe gider gibi iş aramak üzere evden çıkıyordu. Bıçak kemiğe o kadar dayanmıştı ki o gün üniversiteden tanıdığı bir arkadaşından yüzünü kızartıp iş isteyecekti. Telefonda durumdan biraz bahsetmişti.
Ali Rıza Bey değil mi?
Evet. Saat 10'da İrfan Bey'le randevum vardı.
Biliyorum ama çok önemli bir görüşmesi var. Özür diledi. Sizi biraz bekleteceğim.
Olur. Beklerim.
Böyle olmadı ama öğlen bir yemek yeseydik.
Şu işi hayırlısıyla bir halledelim. Kutlama yemeği yeriz.
Sen hiç merak etme, o iş oldu. Muzaffer Bey'in dosyası hazırlandı mı?
İmzadan geliyor efendim.
Çabuk çabuk, acele edin, çabuk fırla.
Hı hı, tamam.
Kusura bakmayın.
Mühim değil.
Ali Rıza, hoş geldin. Seni unuttum ya.
Merhaba İrfan.
İyi gördüm seni.
Allah'a çok şükür.
Ben sana bugün gel dedim ama çok yoğunum. Yarın öbür gün bir arada bakalım sana uygun bir iş bulabilecek miyiz?
Hocam? Beni tanımadınız mı hocam? Eski öğrenciniz Muzaffer.
Muzaffer?
Babamın görevi nedeniyle Kars'ta bulunuyorduk. Lisede birkaç ay tarih dersimize girmiştiniz.
Dünya küçük. <laughs>
Hatırladım şimdi. Çok çalışkan bir öğrenciydiniz.
Sizi gördüğüme çok sevindim hocam.
Ben de.
Okul bittikten sonra ticarete atıldım. İşleri bayağı ilerlettim.
Maşallah, maşallah.
Altın Yaprak Anonim Şirketi'nden başka iki şirketin daha yönetim kurulu üyesiyim.
Çok güzel.
İngiltere ile Arap ülkeleriyle çalışıyoruz.
Bravo.
İş yerimi özellikle görmenizi istedim. Sağ olun. Kırmadınız, zahmet ettiniz.
Estağfurullah. Gurur duydum.
Hocam, malum büyüdükçe sorumluluklar da büyüyor.
E haliyle.
İşin ehli insanlarla çalışmak daha da önemli bir hale geliyor.
Tabii, tabii.
Eğer uygun görürseniz sizin gibi değerli bir insanı şirketimizin bünyesine almak bize gurur verir.
Ne diyorsunuz? Teşekkür ederim.
Önemli görevlerde bulundunuz, kaymakamlık yaptınız. Size herhangi bir şey teklif etmeye utanırım ama gerçekten bizimle çalışırsanız çok memnun olurum.
Ben de çok memnun olurum oğlum. Sağ olun.
İşin maddi yönüne gelince
Lütfen, lütfen.
sizi rahat ettireceğimizi düşünüyorum.
O kısım hiç mühim değil.
Şans bu kez de yardım etti. Altın Yaprak Anonim Şirketi kısa bir sürede olsa altın günler yaşamamızı sağladı. Babam işe başladı.
Hocam bu sözleşmelerin tercüme edilmesi gerekiyor. Yarına kadar hazır olur mu?
Akşama kadar hallederim.
Güzel.
Çok çalışıyor, çok da saygı görüyordu.